Herkese merhaba, Rebee ile Soru Cevap kanalımıza hoş geldiniz. Bugün izleyicilerimizden gelen soru şu şekilde. altı aylık bir bebeğim var, kucaktan inmiyor, bırakınca hemen ağlamaya başlıyor. Çok yoruldum gerçekten. Bence hiçbir problemi yok. Yani sebepsiz ağlıyor, ne yapabilirim?
altı aylık bebeklerin sürekli kucakta olmak istemesi duygusal bir ihtiyaçtan kaynaklanır ve tamamen normaldir. Ancak bu durum sizi yorabilir. İşte birkaç öneri. Bebeğinizin ihtiyacını anlayın. Kucak, bebeğiniz için güvenli bir yer olup ayrılık kaygısı geliştirebilir. Kucakta taşıma alternatifleri, sling veya kanguru kullanarak ellerinizi serbest bırakabilirsiniz. Kademeli ayrılma, kısa sürelerle bebeğinizi güvenli bir yere bırakıp yanına oturarak güvende hissetmesini sağlayabilirsiniz. Aktiviteler ekleyin. Oyun halısı, aynalar veya yumuşak müzikle bebeğinizi oyalayabilirsiniz. İhtiyaçlarını kontrol edin. Karnı tok, bezi temiz ve uykusu düzenli ise ağlama genellikle güven arayışıdır. Kendi ihtiyaçlarınıza zaman ayırın. Kendinize kısa molalar vererek dinlenmeye çalışın. Sabırlı ve şefkatli olun. Bebeğinizin ağlaması ihtiyacını ifade eder. Sabırla bu süreci atlatacaktır. Unutmayın, bu dönem geçici. Zamanla bebeğiniz daha bağımsız olacak. Sabır ve şefkatle ona destek olun.
Harika bir cevaptı. Bugün buraya geldiğin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Bugünlük bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Siz de bu videonun altına sorularınızı yorum olarak atabilirsiniz. Her bölümde sizlerin sorularınızı yanıtlıyoruz. Ve videoyu beğendiyseniz beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bilgilere ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz ebeveynlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.